Evet, geldik İmamoğlu nasıl peki? İmamoğlu vallahi İmamoğlu her yerde İstanbul'da. Adam bugün gene dün Bayrampaşa'daydı, birkaç yerdeydi. Bir iki bir yerde daha miting yaptı. Sabah öyle miting yapıyor ve dolduruyor da. Yani e, burada İstanbul'da e, Erdoğan'a karşı kurum falan değil. Erdoğan'a karşı öyle bir mücadele veriyor ki yani helal olsun adama. Başka diyecek bir şeyim yok. Devlet imkanlarına karşı, her türlü e, olumsuzluğa karşı bu mücadeleyi veriyor. Ee, ve o da yıllar içerisinde olgunlaşacak diye de ben düşünüyorum. Ee, eleştirdiğim yanları da var tabii ee, İmamoğlu'nun, mesela fevrili, yani Karadeniz'in atmosferinden mi geliyor o bilmiyorum. Efendime söyleyeyim e, bazen hararetli çıkışları filan e, hoş olmuyor. Biz zaten bunlardan bıkmışız. Erdoğan'ın bu hareketlerinden bıkmışız. İkinci bir Erdoğan ben istemiyorum ki başıma. Hiç kimse istemez. Evet, haklısın Ahmetciğim. Ya Türk siyaseti de seçmen de belki bundan hoşlanıyor. Haydut diyecek adamdan hoşlanıyor. Yani evet. Evet, olabilir, olabilir. Belediye geliri ile kaç metro? Onu okuyamadım. İstanbul halkı İmamoğlu'nu seviyoruz demiş Selahattin Eltaş. Sevmeyen de var tabii. Şimdi öyle bir söz kullandı ki benimle dedi yarışa giremezsin dedi İmamoğlu Erdoğan'a. Nefes nefese kalırsın dedi. Ben <laughs> yani gencim demek istiyorum. Benim gençliğim var demek istiyor. Ama aman diyor benimle diyor yarışa girme. Senin diyor yaşın ileri, nefes nefese. Doğru, yetmiş yaşına geldi Erdoğan. Girmesi mümkün değil. Artık son belki demlerinde siyasette. Emekli edeceğiz dedi. Evet, emekli seni dedi buralardan emekli edeceğiz. Çok cesur bir çıkış ya. Gerçekten cesur adam yani. Ve üstüne atabilecek pislik bulamıyorlar. Bulsalar yaparlar zaten. E, hepsine yaparlar. E, Mansur'a da yaparlar, Mansur Yavaş'a da yaparlar, ne bileyim şeye de yaparlar, e, Ekrem İmamoğlu'na, diğerlerine de yaparlar da yaparlar. Güç ellerinde, Zeydan Karalar'a da yaparlar. E, kime dedin? E, Antalya'da hepsine hepsine yaparlar. Neden yapmasınlar yani, güç ellerinde. Ama e, şey bir adam, sempatik bir adam. Ha, diktatörlük veya tek adamlık şeyi var mıdır? Vallahi yani yoktur herhalde yani. Öyle bir hevesinin olabileceğini ben düşünmüyorum. Çünkü bu e, kafaya, bu zihniyete karşı mücadele ediyoruz. Yani zaten e, ama Erdoğan'ın aurasına ulaşmak da veya o başarıları sağlamak da kolay değil. Düşünsene yetmiş yaşında hayatının yirmi üç yılı, hayatının sadece yirmi üç yılında, çeyrek yüzyılında ülkeyi yönetti. Yani yirmi beşe geliyoruz artık neredeyse. Düşünsene. Ee, ve e, Türkiye'yi yönetti. Böyle İstanbul'u ve Türkiye'yi yönetti. E, hatta iki bin yirmi ikiden beri de Türkiye'yi yönetiyor. İzim, izim solmaz. Teşekkür ediyorum on altı buçuk liralık yardımın için. E, ama gerçekten e, sosyolojik olarak, siyaset tarihi olarak okutulması gereken e, bir dönemdeyiz. Gerek lider, lider vasıfları nasıl olmalı, Erdoğan'ın liderliği, bunlar hep yazılması gereken, tez konusu olarak okutulması gereken konular.